İyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine bir muhabbet kuşu bakımı. Ustalarımız iş başında. Görüyorsunuz. Yoğun bir şekilde çalışıyorlar.
İyi akşamlar.
Ertan Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Evet arkadaşlar. Hasan Ustam kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin.
Hasan Ustam, kuşlarımızın durumları nasıl?
Gayet güzel. Bakımlarını yapıyoruz, görüyorsun. Her gün, her gün, her gün mamalarını eksik etmiyoruz. Yemlerini, sularını tazeliyoruz. Temizliklerini yapıyoruz. Bak buralar biraz sonra pırıl pırıl olacak. Yani kendimizden fazla kuşlara bakıyoruz.
Hasan Ustam, bu kuşlar yüzünden yengem seni evden atacak galiba.
Yapacak bir şey yok. Biz kuşlara adadık kendimizi.
Yiyorsun.
Evet.
Şuraya bir döşek at baba.
Arkadaşlar, Hasan Ustam bugün yeni bir takım kuş getirmiş.
Kırmızı göz. Lutino.
Kırmızı göz, lutino. Gerçekten çok güzel, şahane bir takıma benziyor. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenirsiniz. İnşallah bunların yavrularını aldığımız zaman da yine çekim yapar gösteririz kuşları.
Büyük kadar yavrusu olur.
İnşallah. Tüyleri kadar hepsinin yavrusu olsun inşallah.
Nereye koyacak o kadar yavruyu da?
Sahiplendiririz o zaman da. Ertan Ustam, o verdiğin su vitaminli su mu, normal su mu?
Yok, bugün sade veriyor.
Ertan Ustam? Bugün sade su.
Vitamin 2-3 gün sonra.
Arkadaşlar, haftanın 4 günü 5 günü kuşlarımıza vitaminli su veriyoruz. Onun için
Bizim kafeslerin ızgaralı sistem. Bak, dörtlü kafeslerde ızgaralı sistem bulamazsınız. Biz kendimiz yaptık, dönüştürdük.
evet arkadaşlar, burada gerçek Ertan Ustam bunları normal ızgaralı sisteme dönüştürdü. Görüyorsunuz. Normalde diğer kafeslerden de şimdi bunu Ertan Ustam ızgaralı sisteme dönüştürdü. Görüyorsunuz. Bu şekilde göstereyim.
Birazdan yeni kuşlar eşi atacaklar. Onların da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Genel görüntü itibariyle kuşların durumları gayet iyi. Sağlıklılar. Şov babamız mamasını yemiş. Galiba doymamış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yavrularımız yine burada. Babamız da bayağı bir mama yemiş. Gayet kuşlarımızın durumları maşallah iyi. Evet, burada da yavrularımız yine yuvadan çıkan yavrularımız yine yuvanın başında görüyorsunuz. Babamız kenarda. Yavru kuşlar birbirlerini besleme özelliği de var arkadaşlar. Kuş besleyen arkadaşlarımız biliyordur. Ama kafesimizdeki kuşlarımız da gayet keyifleri yerinde.
Şimdi o
Damızlık olanlarımız da gayet güzel yerinde. Böyle bir kafesin ağzını açalım arkadaşlar. Lan keratalar, ne yapıyorsunuz lan? Özlediniz mi siz beni? Gelin bakayım. Gel oğlum gel. Gel. Gel.
Jumbo.
Gel bakayım. Arkadaşlar bu şov bir kuşumuz. Daha ilk tüyünü bile atmadı. Görüyorsunuz karşı tarafta. İnşallah gelecekte iyi bir damızlık kuşumuz olacak. Evet. Bu da yine iyi bir süt beyaz cins kuşlarımızdan. Oğlum el salla. Görüyorsunuz. Böyle. Arkadaşlar, bundan sonraki çekeceğim videolarımı kısa tutmayı düşünüyorum. Gerçi bugünkü yorumlarınızda gayet iyi, olumlu yorumlar aldım ama yine de videolarımı kısa kısa tutmayı düşünüyorum. Şimdiden izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, beğen tuşuna basmayı, like atmayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar.